Yeni içeriğimden herkese merhabalar. Şu anda Prag'dayız. Bu içeriğimde sizlerle birlikte Avrupa'nın en masalsı kenti Prag'ı gezeceğiz. Biz havalimanına yeni indik. Şu anda taksi bekliyoruz. Uber'den taksi çağırdık. Yaklaşık altı yüz yedi yüz T L tutacak. Havalimanından çıktığınızda direkt olarak otobüs duraklarını göreceksiniz. Bu otobüs duraklarından da otobüslerle gidebilirsiniz şehir merkezine, Karlova bölgesine. Ama biz dört kişi geldiğimiz için taksiyi tercih ettik. Gümrükte bir on beş yirmi dakika bekledik. Epey sıra vardı ama hızlı ilerledi. Ee, çok endişeniz olmasın. on beş yirmi dakika içerisinde gümrükten geçiyorsunuz. Polisler gayet anlayışlı. Ama yine de yanınızda booking ve dönüş biletinizin çıktısı ya da dijital çıktısı olursa çok faydalı olur. Biz şimdi otelimize gideceğiz. Karlova bölgesinde tuttuk otelimizi. Daha doğrusu daire tuttuk Booking üzerinden. Tam Old Town'un orada, Karl Köprüsü'nün orada. Onun da detaylarını paylaşacağım. Çok güzel bir daire ve lokasyonu muhteşem. Ee, bununla ilgili de detayları paylaşacağım sizle. Şimdi taksiyi bekliyoruz. Prag'a gideceğiz, otelimize yerleşeceğiz ve sonrasında da şehri gezmeye başlayacağız. Hadi Prag gezimize başlayalım. Dairemize geldik. Şu anda daireye yerleşiyoruz. Royal Road Residence tuttuk biz. Karl Köprüsü'nün hemen yanı başında. Old Town'a ve diğer gezilecek yerlere çok yakın. Hepinize öneririm. iki artı bir daire. Ee, geceliği de total iki yüz euro. iki gece kalacağız biz. dört yüz euro gibi tutar ödeyeceğiz. Şehir vergileriyle birlikte dört yüz on dört yüz on iki euroya denk geliyor. Size de mutlaka öneririm. Şimdi yerleşiyoruz dairemize. Üstümüzü başımızı değiştirip şehir gezmeye başlayacağız. Otelimizden çıktık ve Old Town bölgesine geldik. Christmas Market kurulu burada. Çok kalabalık, yürüyecek yer yok. Adım atacak yer yok. Şu anda buraları geziyoruz. Birazdan bir şeyler atıştıracağız ve otelimize geçip uyuyacağız. Bugün biraz yorgunuz çünkü. Yarın ve pazartesi günü devam edeceğiz şehri gezmeye.
Old Town o kadar kalabalık ki inanın adım atacak yer yok. İğne atsanız yere düşmez. Çok fazla keyif alamadık açıkçası. Bu sebeple bugün çok gezmeyeceğiz buraları. Yarın gezintimize başlayacağız. Şimdi biraz yemek yiyeceğiz, biraz atıştıracağız ve sonra otelimize, dairemize geçip uyuyacağız bugün. Yarınsa biraz daha zinde bir şekilde kalkıp tüm Prag'ı sizlerle birlikte gezeceğiz. Şimdi bir sandviççiye geldik arkadaşlar. İki tane beef sandviç, iki kola, iki patates kızartması, iki de trüf mayonez aldık. Toplam beş yüz Çek koronası, yani altı yüz altı yüz elli T L ödedik. Siz de gelin mutlaka, çok güzel burası. Karl Köprüsü'nün arkasına alıp, arkanıza alıp Old Town'a doğru yürüyün. İleride sağda göreceksiniz zaten. Çok meşhur. Hepinize öneririm. Çekya'nın en meşhur tatlısını yemeye geldik. Trdelník tatlısı. Şurada gördüğünüz bu şekilde yapılıyor. Hamurdan oluşuyor ve içine de istediğiniz gibi Nutella, dondurma koyabiliyorsunuz. Gerçekten muhteşem görünüyor. Şimdi tadına bakıyorum. Gayet güzel. Tavsiye ederim. Şimdi de grilled cheese alıyoruz arkadaşlar. Tanesi yüz C Z K. Yani yaklaşık yüz yirmi yüz otuz T L gibi bir şey yapıyor. Gayet lezzetli. Prag'daki ilk günümüzün sonuna geldik. Şimdi dairemize gidip istirahat edeceğiz ve yarın pazar günü Prag'ı uçtan uca gezeceğiz.
Avrupa'nın en masalsı kenti Prag'dan herkese günaydın. Bugün on Aralık Pazar iki bin yirmi üç sabah sekiz buçuk. Hava çok soğuk, sıfır derece. Kışın Prag'ı ziyaret edecekseniz mutlaka kalın giyinin arkadaşlar. Biz şimdi yeni hazırlandık. Aşağı inip kahvaltımızı yapacağız. Sonrasında da Prag Kalesi, kaledeki katedrali ziyaret edeceğiz. Oradan sonra da Karl Köprüsü'ne geleceğiz. Karl Köprüsü'nü gezdikten sonra da evimize gelip biraz istirahat edip Old Town bölgesine gideceğiz. Sandviç yemeye geldik kahvaltıda arkadaşlar. Yaklaşık yüz C Z K sandviçler, yani yüz yirmi yüz otuz T L gibi bir tutar. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Prag Kalesi'ne doğru yola çıktık. Şu anda yürüyoruz. Biraz Çekya ve Prag tarihinden bahsedeceğim size. Bu bölge ilk olarak milattan sonra sekizinci yüzyılda bölgeye gelen Slav kavimleri tarafından kuruluyor. Sonra da birçok farklı imparatorluk yönetiyor burayı. İkinci Dünya Savaşı'ndaysa Hitler alıyor. Şehri hiç savaşmadan alıyor. Sebebi de halkın şehrin yapısının, mimarisinin bozulmasını istememesi. Bu sebeple hiç ağır bir bombardıman görmüyor Prag. Bu sebeple de bu masalsı muhteşem şehir hala aynı tazelikte, aynı güzellikte korunmaya devam ediyor. Hitler'den sonra da Sovyet yönetimine giriyor. yirmi yıl boyunca da komünistler yönetiyor burayı. Sonra da halk komünizm baskısına dayanamayıp burada kadife devrimi ilan ediyor. Ve şu andaki demokratik ve liberal Çekya ortaya çıkıyor. Biz şimdi Prag Kalesi'ne doğru yürüyoruz. Prag Kalesi Guinness Rekorlar kitabına giren bir kale. En büyük, antik en büyük kale. Yani eski tarihten kalan en büyük kale. Prag Kalesi'ne doğru yürüyüşümüz devam ediyor. Biraz yorucu bir tırmanış. Yaklaşık altı yedi dakika. dört yüz beş yüz basamak çıkıyorsunuz. Tırmanışın ardındansa bu muhteşem manzarayla karşılaşıyorsunuz. Biz şimdi biraz bu manzarayı izleyeceğiz arkadaşlar. Sonra da kale içerisinde yer alan katedrale gideceğiz.
Aziz Vitus Katedrali'nin önündeyim arkadaşlar. Prag Kalesi içerisinde yer alıyor. Birçok kral ve kraliçenin taç giyme törenine de ev sahipliği yapan bir katedral burası. Mutlaka uğrayın kaleye çıktığınızda. Zaten tırmanış yolunuzun üzerinde yer alıyor Aziz Vitus Katedrali. Gotik mimarisiyle de ön plana çıkıyor. Harika bir başyapıt. Vitus Katedrali ve Prag Kalesi'ndeki gezintimiz sona erdi. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Karl Köprüsü'ne gideceğiz. Karl Köprüsü'nü ve Old Town bölgesini, Astronomik Saat, Tayin Kilisesi, buraları gezeceğiz. Üzerinde bulunduğum Vltava Nehri Prag şehrini tam ortadan ikiye bölüyor. Doğu tarafında Old Town bölgesi, batı tarafında ise Prag Kalesi bölgesi yer alıyor. Patates yemeye karar verdik. Biraz dinleneceğiz burada, oturacağız beş on dakika. Patateslerimizi yiyeceğiz, sonra Karl Köprüsü'ne doğru devam edeceğiz. Karl Köprüsü'ne ulaştım arkadaşlar. Karl Köprüsü on dördüncü yüzyılda Kral Karl tarafından yaptırılıyor. Kral Karl Prag için, Çekya için çok önemli bir yere sahip. Buranın en önemli kralı ve Prag'ı Prag yapan krallardan birisi. Bu köprüyü de kendisi yaptırıyor. Bu köprü için gotik mimarın en hayret verici, en güzel eserlerinden biri olduğu söyleniliyor. Biz de şimdi Kral Karl Köprüsü'nü geziyoruz. Karl Köprüsü'ndeki gezintimiz devam ediyor. Bu köprüden geçerken arkamda gördüğünüz sarı evin orada bir fener var, görüyorsunuz. Oraya uzun uzun bakmak uğursuzluk getirdiğine inanılıyor. Özellikle siz bakarken o fener sönerse çok ciddi uğursuzluk gelebilir. Dikkat edin.
Arkamda gördüğünüz yapıt Prasna Brana olarak geçiyor arkadaşlar. Prag'ın en önemli eserlerinden birisi. Yine gotik mimariyle yapılmış. Old Town'a açılış kapısı olarak biliniyor. Şu arkamda gördüğünüz kapıdan geçerseniz biraz ilerlediğiniz takdirde Old Town'a ulaşabilirsiniz. Şu anda Prag'da bulunan Old Town bölgesine geldim. Bu arkamda gördüğünüz Tank Kilisesi. Bu kule astronomik saatin olduğu kule. Ve ortada gördüğünüz çadırlar da Christmas Market. Yılbaşı döneminde olduğumuz için Aralık ayı başından sonuna kadar Christmas Market'ler kuruluyor buraya. Ve gezmesi biraz keyifli. Biz dün akşam geldiğimizde cumartesi gecesiydi ve aşırı kalabalıktı Christmas Market. Bu sebeple çok fazla keyif alamadık. Bir iki bir şeyler atıştırıp evimize dönmüştük hatırlarsanız. Şimdi bugün pazar, biraz daha sakin. Buraları gezeceğiz. Old Town'u gezeceğiz. Size Prag Old Town'da yer alan tüm güzellikleri göstermeye çalışacağım. Hadi gezintimize Old Town'dan devam edelim. Astronomik saatin önüne geldim arkadaşlar. Burası çalışan en eski üçüncü antik astronomik saat. Bu sebeple tarihi çok eski ve insanlar buraya akın akın ziyaret ediyor. Saat başlarında buraya gelirseniz eğer burada ufak bir gösteri oluyor. Şu yukarıda gördüğünüz pencerelerden bunlar açılıyor. Çan sesleri geliyor ve oradan heykeller çıkıyor vesaire, güzel bir gösteri oluyor. Buraya mutlaka saat başı gelin. Size biraz Prag ve Çekya hakkında bilgi vereceğim. Prag toplam bir nokta üç milyon nüfusa ev sahipliği yapıyor. Ülkenin nüfusu ise, Çekya'nın nüfusu ise on milyon. Fakat Prag'a bir yılda ülke nüfusu kadar turist geliyor. Yaklaşık on milyon turist ağırlıyor. Bu da Prag'ı Avrupa'nın en turistik noktalarından biri haline getiriyor.
Şu anda Václav Meydanı'na geldik arkadaşlar. Old Town bölgesine çok yakın. Burası da en büyük meydanlarından birisi Prag'ın. Buraya da Christmas Market kurulmuş. Şimdi burayı gezeceğiz. Václav Meydanı Prag'ın en büyük meydanlarından birisi. Arkamda gördüğünüz Ulusal Müze'nin tam önünde konumlanıyor. Václav Meydanı'ndan çıktım arkadaşlar. Şimdi Barış Meydanı'na doğru yürüyorum. Barış Meydanı da Prag'ın en büyük meydanlarından birisi. Orada da Christmas Market'lar kurulu. Şimdi orayı gezeceğiz. Hava da acayip soğudu. Şu anda sıfır dereceye düştü hava. Çünkü saat ilerledi. Gördüğünüz gibi tüm şapkalarımızı taktık biz de. Çok üşüyoruz. Ama gezmeye de devam ediyoruz. Barış Meydanı'na vardım arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz Ludmili Bazilikası. Barış Meydanı da tam bunun önüne konumlanmış durumda. Şu anda Aralık döneminde olduğumuz için Christmas Market kurulu. Şimdi buraları biraz gezeceğiz. Barış Meydanı ve bugünkü gezimizin sonuna geldik arkadaşlar. Çok yorulduk. Az önce kontrol ettim. yirmi beş bin adım atmışız. Şimdi taksi tutacağız ve taksiyle dairemize gideceğiz. Saat de zaten sekiz buçuk oldu. Eve gidip uyumamız on buçuk on biri bulur. Gidip istirahat edeceğiz. Yarın tekrar Prag'a kaldığımız yerden gezmeye devam edeceğiz. Çıkış yaptık arkadaşlar şimdi. Çantalarımızı resepsiyona bıraktık. Sağ olsunlar kabul ettiler. Çünkü bir dört beş saat daha gezeceğiz burayı ve çantalarla gezmek istemedik. Bölgesini gezeceğiz. Old Town bölgesini gezdikten sonra da Karl Köprüsü'nün karşısına geçeceğiz. Biraz da o bölgeyi gezdikten sonra birkaç hediyelik eşya alıp taksiyle havalimanına geçeceğiz. Evet, saat başına geldik astronomik saate. Bakın çanlar çalıyor ve oradaki pencereler açıldı. Şu anda ufak bir gösteri oluyor. Siz de mutlaka saat başlarında gelmeye çalışın astronomik saate. Bakın bu pencerelerde heykeller çıktı. Ufak bir gösteri yapılıyor. Bakın bütün kalabalık orayı çekiyor.
Karl Köprüsü'nden karşıya doğru geçiyoruz. Prag Kalesi'nin olduğu bölgeye. Hava bugün daha iyi Prag'da, dokuz derece. Önceki günler sıfır dereceyi görmüştük. Çok soğuktu. Bugün biraz daha iyi. Ayrıca size Prag'la ilgili farklı bilgi daha vermek istiyorum. Prag'da içme suları çok pahalı. Biz musluk suyu içiyoruz. Çünkü birkaç yerden teyit ettirdik. Musluk suları da gayet temiz ve tüketilebilirmiş. Size de bunu öneririm. Şimdi Karl Köprüsü'nden karşıya doğru geçerek gezintimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karl Köprüsü'nden geçerken Karl Köprüsü'ndeki en meşhur heykellerin birinin önündeyim. Osmanlı askerini görüyorsunuz şurada. Bu heykelin anlamı, eğer Hristiyanlar olarak siz bir olmazsanız Osmanlı ve Türkler sizi esir alır ve zindana kapatır mesajını taşıyor. Bu sebeple Türklerin de çok ilgisini çeken bir heykel. John Lennon duvarının önüne geldim. Karl Köprüsü'nden yürüyerek iki üç dakikada ulaşabilirsiniz buraya. Beatles grubunun meşhur üyesi John Lennon adına yapılmış burası ve barış ve sevgiyi temsil ediyor. Yıllardır da bu duvara grafitiler yapılıyor. Sovyet dönemde, komünist dönemde bu duvarın Batı kapitalizminin, popülizminin bir ürünü olduğu için yıkılması gündeme geliyor. Fakat halk buna izin vermiyor. Şu anda da hala dimdik ayakta. John Lennon duvarından çıktık ve şu anda dünyanın en dar sokağına geldik. Dünyanın en dar sokağı sadece bir kişinin geçebildiği bir sokak. Kırmızı ve yeşil ışık yanıyor. Yeşil ışık yandığında karşıya geçebilirsiniz anlamına geliyor. İçeride de bir kafe var. Orada oturup dinlenebilirsiniz. Çok değişik, çok güzel bir sokak.
Franz Kafka'nın müzesine geldik. Kafka Prag için çok önemli bir yere sahip. Aynı zamanda dünya edebiyatı için de çok önemli bir yere sahip. kırk yıl boyunca Prag'da yaşıyor Kafka ve tüm, hemen hemen tüm eserlerini de burada yazıyor. Şimdi onun müzesinin önündeyiz. Prag'daki videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sizler için çok keyifli bir içerik olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki içeriğimi çekebilmek adına sizlerin desteği çok önemli. Görüşmek üzere.